Ya baba yapmadın mı? Ben iyi de değilim.
Hop hadi bakalım. Nasıl simit iyi mi? Bak aferin benim kızıma, simitle yüzüyor. Aferin benim kızıma. Aferin. Hop kaçtı. Simit kaçtı.
Ben de böyle.
Hadi bir daha. Hop simit yakaladı. Hop kaçtı kaçtı. Hop. Hop kaçtı, yakaladı. Yakaladı benim kızım simiti bak. Oh ne kadar güzel oldu bak. El salla. Hop.
Baba benim.
Ada buraya bak. Ada buraya bak. Hop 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 hop. Simit macerası. Evet, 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 evet. <laughs> İçine girdi simidi kızım. <laughs> Düştü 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 düştü.